Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre Can. Bugün Minecraft PvP kapışmalarının birinci bölümüne hoş geldiniz. Ben Emre Can, bugün yanımda Yiğit var. Hoş geldin Yiğit. Hoş geldin Yiğit.
Hoş bulduk.
Tamam, şimdi arkadaşlar bu map'i biz kendimiz hazırladık. Sırf bu video için. Değil mi Yiğit?
Aynen.
Şimdi de kapışacağız işte. Böyle PvP'mizi geliştireceğiz. Zaten o kadar iyi değil Survival Games'e de. O yüzden bu map'i hazırlayıp kapışmayı planladık ve kapışıyoruz. Bu yeni seri olabilir de olmayabilir de, haberiniz olsun. Zaten olursa da zaten bütün videolar Yiğit'le çekilecek.
La dur, yerim kırıldı, dur.
Tamam. Arkadaşlar şimdi ben size map'i tanıtayım biraz. Burası benim başlangıç noktam. Şu karşıda Yiğit'in başlangıç noktası. Bunlar eşya chestleri. İşte bunda kılıç var, gapple var. Bunda da ok yay var, ekmek var.
Hadi.
Evet, şimdi kapışmaya başlayalım.
Dur. Botun kırılmış.
Tamam, go. Sadece olta yok arkadaşlar. O da bizim kendi serverımız olduğu için olta kullanamıyoruz. Adam ok spam yapıyor orada bu arada.
<laughs>
Hayır. Neyse.
Yes.
Ya yuh, sende bir şey var. Video izlerken görürsün.
Blok hit yapıyor.
Vurulmuyor, vurulmuyor sen. Yiğit sen vurulmuyor, bekle.
Vur bakayım.
Bak.
Dur. Vur. Devam et. <laughs> Ok at bakayım.
Neyse, öldür beni.
Aa, dur, kılıçla vur.
Bak vurulmuyor. Go, tamam go.
Hadi. Yes be, Katniss.
Bekle, okla vuruluyor mu? Bekle, gel be. Ha tamam, go.
Ha, vuruluyor.
Şunu yapma işte ya.
<laughs> Ne oğlum? Sen ne yap Allah Allah.
Bir şeyim kırıldı da.
Bir kalp. Benim kırılmış lan, dur. Sen götsün oğlum sen.
<laughs> Abi sende bir şey var ya.
Yazık daha bir kere bile buna.
Evet tamam. Ya yapma şunu ya. Ya yuh. Atmam ben burada şey yapılsa.
Sen beni burada gülme krizine sokuyorsun ha. Ayıp ne?
Abi sende %100 bir şey var. Ha benim şeyim kırılmış.
Aa, senin şeyin kırılmış aynen. Ben hiç yapmayacağım hadi.
Ne diyor mu? Ne demek istiyorsun lan sen?
<laughs> Lan onu oha vuramıyorum. Oha! Vuramıyorum lan.
Ne sandın oğlum? Ölmezse yuh derim.
<laughs> Kaç kalp?
4, 5,5 ben.
Arka plana müzik koy, gaza geliyorsun ha.
Videonun dışına koyarım ancak koyabilirsem. Arkadaşlar. Ya Yiğit.
İpne yapılmıyor lan, bak videoda izlerim.
<laughs> Ne yapıldı lan? O ne lan?
Hadi çek. Blok hit yapıyorum kanki.
Pantolon kırılmış.
Benim mi?
Hı hı.
Devam.
Atma atmadım oğlum. Atmadım.
Yok.
Gel lan hadi.
Yok amına. Ölüyorum. <laughs> Ay. Oha yarım kalp.
Ya yuh. Ya yuh yalancı.
Yemin ediyorum.
Yes.
Kaskın kırılmış.
Ve abi başlayacağım harekete bir şey oluyor. Bak ibnelik yapma, ibnelik yapma. Korkutma.
Allah'ım ya.
Go. Ya go demedik, go dedik.
Go dedin.
<laughs> Ben mi go demişim? Doğru go demişim. Ölüyorum lan yavaş.
Ha, hep yanından geçiyor bunun.
Ekmek. İbne.
Yes Katniss.
Kaç kalbim var?
3,5.
Hadi. S.
Kaç kalp?
3, 4.
Hadi ye ye.
Ne demek istiyorsun lan sen bana?
<laughs>
O ne lan?
Ayıp olsun.
Videodayız.
Pardon.
İbne, ibne, ibne.
Kaç kalp? Şeyin kırılmış.
3.
Göğüslüğün kırılmış benim.
Senin de.
Al. Yapamadım taktiğimi. Oha, map'in dışına çıkıyordum.
Bir kalp.
Yemin et.
Senin kaç kalp?
4,5. Lan.
Ay vurmuyor yine sana, yine sana vurmuyor. Ha vuruldu. Vurmuyor.
La git, ne vurulmuyor zaten ben beri vuruyor.
Görürsün videoda, görürsün videoda. İbnesin sen ya. Vurmuyor. Arkadaşlar Yiğit aslında iyi oynamıyor da.
La yürü.
Yeni bir makro, ay yeni bir şey aldı.
Yürü.
Mouse.
Lan git yalancı.
Makro basıyor.
Lan git blok it yapıyor.
Gösteriyorum oğlum mesajları yeni şey aldım diye. Yeni mouse aldım diyen sen değil misin?
Lan git lan.
Logitech G300S almış. Biliyorsunuz makro mouse'u.
Lan yürü.
Oğlum. Bakın zaten bu kadar hızlı ok çekmesinin sebebi de o.
Ne?
Bu kadar hızlı ok çekmesinin sebebi de o diyorum.
Yok artık. <laughs> Allah bir kalp. Bir kalp vallahi bir kalp.
Hem de.
Yes be.
İşte makro olmasa bunların hiçbir olmayacak.
Oha kılıç ne biçim vardı. <laughs>
Kafalığın kırılmış.
Senin de botun. Dur lan dur.
Dur. Bu oyun bitiversin.
Senin neyin eksik?
Bu oyun bitiversin.
Bot lan bir dur ya. Şerefsiz. Bot yok.
Benim botum var lan, bot nasıl yok? Gözünün önünde bot.
İşte kafalık.
Şey şunları dolduruyorum bak. Sana item atacağım, koy onları chest'e. Oğlum yapma şu salaklığı. Gel buraya. Al şunları koy chest'e.
Ben. Tamam at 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 at. Yok ha. Yok artık lan. Adam tüm game modu boşaltıyor bana. Pantolon falan at lan.
Ne?
Ayakkabı at, pantolon at.
Tamam mı?
Biraz daha at, ayakkabı at, pantolon at. Tamam tamam tamam. Go. Allah'ım ya. Öl be. Abi sana %100 bir şey var. Video izlerken görürsün abi, sana bir şey var.
Evet. Tamam.
İşte demiştim zaten mouse aldı yeni.
Lan <laughs> git şuradan.
Onun makrosunu basıyor. Zaten iki tane Survival Games videosu çektik.
Blok hit atıyorum. Full blok hit.
İkisinde de ben kazandım. Oradan anlarsınız. Server'da tabii makro basamıyorum banlanıyorum diye.
Lan git.
Oğlum doğru söyle lan.
Onda bu kadar sınırsız şeyler mi var lan?
Ne lan?
Bu kadar ok mu var onda? Ne? Bu 64 tane yapıl mı var? Elmas kılıç mı var? Set mi var? Dünyanın oku mu var?
Bulabilirsin oğlum chestlerden. Okum bitti, bekle, okum bitti. Okum bitti.
Tamam tamam.
Ok da yok chest'te ha. Ben game mode aldım.
Nasıl yok lan? Hı? Hı?
Game mode.
Vursam öl yani.
Çekil lan. Al ben sana atıyorum, al. Koy. Tamam mı İbne?
Oh.
Ohohohohohoho.
Yeter la, doldu.
Dolsun.
Al şunları, şunları da ben bunları sana atacağım, gel. Allah.
Oğlum videoda izliyorsun sen. Tamam lan tamam yeter.
Bana kalmadı o.
Salak ya, ses lazım.
Tamam.
Hepsi bana boşaltmışsın. İbnelik yapma Yiğit.
Bak kendi diyor lan bir de. Bro hit yapıyorum abi sen.
Abi sende %100 bir şey var.
Yarım kalbim kaldı. <laughs>
Şimdi kaç?
Oldu.
Yok artık işte.
Abi yapıyorum ya.
Yapıl yese bile 2 saniyede dolmaz.
2,5. Yarım.
Yes.
Nasıl vurmuyor sana?
Lan ne vurmayacak, git şuradan.
Abi sen de %100 bir şey var. Deme deme bak. O kadar geçiriyorum sana. Yine de bir bok şey yaramıyor.
Lan. Kaç kalp.
1,5.
Kaskın kırılmış.
Kimin?
Senin.
Başlayacağım ama.
Giydiğinden başlar.
İbnesin vallahi ibnesin sen. Aa bekle, yayın kırıldı.
Giydin mi başlar. Hadi. Baksana vurulmuyor. Ha tamam vuruluyor.
Ya siktir.
Her an yapabilirim. Huh.
Allah'ım yarabbim. Yeme lan şu yapılı.
Sen de ya abisi.
Ben yemiyorum video izleyeyim.
<laughs> Yarım kalp. Pantolonun kırılmış.
Başlayacağım ama.
İpne oraya git. Şöyle giy. <laughs>
Şunu yapma sen dönüp vurmayı.
Allah. <laughs>
Hiç bu biz gibi yapmayacak da. Biz gibi yok da sende. Şu dönüp vurmuyor mu? Ha bu.
Kaç kalp? Vay amık.
<laughs> Yedi be. Hadi be. Ya Yiğit ne var sende, şuna bak.
İki kalp.
Kaç?
Bir.
Kaç?
Her an öyle iki oluyor.
2 mi? Yuh.
Yemek yemem lazım.
Benim de.
Da beklemeden dağılsaydın. Hadi be kaç kalp.
3. Şuraya iş hareket yapmasam abi yiyebilirsin.
O alan.
Oğlum çok iyi yakmaya başladım ben bugün hala.
Dur şeyim kırılmış. Hiç niye haber vermiyor?
Yine başlarım.
Allah. Hadi be sıyırdı ok.
Vurulmuyor sana.
Sana da vurulmuyor.
Tamam.
Oh.
Şu ipleri yapmasa var ya çok iyi çocuk da. Vurulmuyor sana.
Yarım kalbim vardı.
Benim de bir kalbim var.
Kaç kalp?
Bir kalp.
Şeyin kırılmıştır.
Neyim? Göğsü zaten yorulunca bitiyor iş. Al sana şunu giy. Tamam mı?
Ah dur şeyim kırıldı.
Bir bir şey kırıldı. Vurulmuyor sana.
Ya ne vurun oha amına. Kaç kalp?
İki, al şunu giy, al şunu giy. Şunu giy.
Ha tabi öldürürsün. Yavşak.
Ya İbne ben sana bekledim lan.
La git ne bekleyeceğim. Şeyin kırılmış.
Neyim?
Botun.
Kırılsın o bir bok şey yaramıyor. Adam dibinden geç okuyor. Kaç kalp?
<laughs> İki.
Yuh.
Senin?
4,5 ben.
Yuh.
Canım ben açlık var ama indirmiyorum. O yüzden ekmek yiye yiye. Çok sıkılacağım ya.
Allah.
Kaç kalp İbne?
Gözümün önünden geçti o. Ne?
Vay amına koyayım, bir vuramadım. Aaa Katniss.
Videoyu bitireyim mi?
Olur.
Bekle sonra son kapışma.
Kaç kaç.
Arkadaşlar bu kadar kapışma yeter. İsterseniz şimdi size şeyi tanıtalım. Map'i tanıtalım biraz. Game mode'a geç Yiğit. Şöyle üstten map'i tanıtalım. Bakın yanlarını böyle yaptık. Zombi, canavar gelmesin diye.
Lan.
Yanları böyle kazdık her yere.
Lan.
Bekle lan, map'i tanıtıyor.
Ha, tamam. Ben çabuk baba.
Tamam.
Baba. Anladın mı?
Hayır. <laughs> Neyse sonra içini böyle yaptık.
Çabuk ol.
Değişik olsun diye. Neyse arkadaşlar, videoyu izlediyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.